Ulan işte hiç mallıkın yok senin.
Hasan abi çalışıyor da kim çalışıyor la?
Anasını alan da mal. Yoksa işte önünde bardak al, sarımsaklı var. Bu akşam orada bardak almayı
Ya ya sen
Ha şunları da alan da.
Ay!
İnşallah.
Bir de var. Bakma bize bakma. Tamam mı? Allah. He. Hayırlı da. Bardağı da. Ne oldu yani? Böyle para var mı?
Hasan abi bu akşam mallara bakacağız.
Ha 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 ha.
Acele edelim.
Ha. Abi buraya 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 buraya.
Yoksa bunu bu ot kurumuş mu? Ha? Bu boşuna al.
Evet sarı.
Buna kurumlamış mı bu? Bu ot böyle öte
Ya bir gün daha durması lazımdı da.
He?
Bir gün daha durması lazımdı da.
Boş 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 boş. Dur.
Aynen.
Abi boş.
Boş yer yaş değil mi?
Şuna bağlamak gerekiyor abi.
Bana niye soruyorsun ona soracağım.
Öyle atıyor, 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 atıyor. Gel. Hadi. On.
Aşağı git. Yani ben seni boğacağım. Bunu ben hep fark edeceğim bana.
O yana o yana.
O, o parmak atarım gibi bana. Ama dur bakalım sen.
Abi kaldırabilirsek bunu yukarı atalım.
Atam. Hop. Hadi.
Eyvallah birader. Sağ olasın.
Hadi hadi.
Sağ ol yeğenim. Hoş geldin.
Tut.
Muhammed abi bırak bırak. Zaten kaç tane kaldı ya?
Hadi. Hop. Hadi.
Hayır, telefondan kullanıyorum. Telefondan açtım.
Buraya altı koyacağız. Buraya altı koyacağız.
Hayır.
Hadi bir, iki, üç.
Üç tane yok. Dört tane yok. Bir daha şuraya. Bir dakika, bir dakika.
Düşersin senin.
Oraya attım sağ.
Al al.
Çek. Bak şöyle.
Burada yirmi tane balya vardı. Ee, şu anda on yedi tanesi arabada. on sekizinci biniyor. Ama biraz dağınık attılar da şekilsiz oldu. Düzensiz bir şekilde yirmi taneyi alacak.
Römork bir buçuk tonluk iki ona yüz otuz santim. Yalnız kapaklarını açtım.
Hop.
Kapaklarını zincirle bağladım. Asma yaptım. Biraz daha genişlesin diye.
Gel.
Balyanın boyu bir yirmi beş, iki buçuk geliyor. İki tanesi yan yana koyduğun zaman. Biraz çıkma yaptı yanlardan. Şöyle gösterelim. Evet. Son, son bir tane balya kaldı.
Yok yok. Ha valla.
Elimi de geri geri geçsin. Onu ona geliyor.
Solis yirmi altı. Eyvallah.
Al hadi al.
Evet tamam amca.
Tamam mı?
Oo bayağı ağır olmuş bak. Lastik bayılıyor.
O büyük ihtimalle şeyden alıyor. Bu
Traktör iki çekerde.
cezaevi var ya oradan alıyor. Bunu böyle
Bir ton olmuş mudur bu? Yok ya, bir ton olsa şeyde bayılır. Ee, Romork'un tekerlekleri de biraz şey yapardı.
Hadi.
Mobil ağdan kullanıyorum.
Valla
Mobil veriden kullanıyorum şeyi. Görüntü kalitesi. Kapıyı açarlar ya.
Coşkun. Kapıyı aç oğlum.
Açtılar açtılar.
Ar arabaya da haber bu.
Evet arkadaşlar, yayını burada sonlandırıyoruz.
Dur dur lan.
Telefon çekmeyecek.
Dur.
Görüşürüz. Şöyle.
Gel.
Amca geçmeyecek, orası dakar. Arabayı alsın da bu tarafa gelsin. Takacak. La amca takacak. Allah Allah. Az geri gel. Abi az arabayı salıver be.
Ben o zaman ta aşağıdan geleyim.
Nereden aşağıdan?
Aşağıdan mı geleyim?
Tabii canım, buradan geçmiyor ya. Orada şeyin arabada var. Çalışmıyor mu?
Olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Olmaz.
Bacağım zaman
Hadi.
Balya düşersin. Balya kaç kilo gelir? otuz kilo, otuz beş kilo gelir ya. Bayağı fazla sıkmış.
Ev arkasında kaç tane var?
Sekiz.
Sekiz tane.
İyi. Ee, on dört tane bizim çama bırakacağız. on dört tane çama alalım. Bitti. on dört tane. Ondan sonra sen yakıt vereceksin.
Bura bu benim kayınpederin araba.
Ne? He?
Kayınpederin araba.
Esas mı?
Vallahi.
Ha? Onlarla beraber çalışıyoruz.
Hayır canım.
Bizim araba?
Benim kayınpederimin arabaydı bu. A K sekiz yüz kırk altı.
Hadi al.
Hadi sür. Kızım iyi tutun. İyi dur orada. Az aç traktörü. Gel gel bu tarafa gel. Abi çıkacak mısınız?
Hadi. Hadi.
Evet.
Ya şimdi ben de uğraştırma beni. Ben de uğraştırma beni tam.
<laughs> Allah tarafından geldi.
Adam Allah tarafından
<laughs> İyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne haber yeğenim, nasılsın?
İyiyim amca, sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür.
Burada ne ki?